Haydi bir Nether'a gidelim. Aha.
Nasıl gideceğiz?
Aha. Kafa dönüyor.
Aha.
Aa, şimdiden altın buldum şurada.
Yalnız nasıl nasıl güzel Leyla olmuşum gene. Enes burada aşağı düşmezse hiçbir şey bilmiyorum.
Allah ben geldim herhalde ki. Ya hak bismillah.
Oğlum kaybetmeyin, tamam mı?
Allah.
Bu portalı kaybederseniz burada tık- tıkalı kalırsınız.
Oğlum ya portalın şeyini kodunu bak yazın bir yere. Ya seksen dokuz kırk altı.
Kanka biri yazsın bize söyle.
seksen dokuz kırk altı. seksen sekiz kırk altı.
seksen dokuz kırk altı tamam. Oğlum ben hele daha gelemedim.
Kanka çok kötü yerde olduk ya. Bura ne?
Lan ben gelemedim hele daha. Niye gelemiyorum?
Oğlum şuradaki kemikler yok. O kemikleri al.
Yerler ruh kumu, koşamıyorum ya.
Niye gelemiyorum ben hala da?
Enes sen portalın içindesin la, gelmişsin ya.
Gelmesini
Anana ben aşağı düştüm.
Ya <laughs>
Ya nasıl düşebildin la?
Ya susun ki her şeyin yetti ya.
Emirhan gel şöyle yukarıya.
Biliyorum. Kırdım la şu kemikleri al da, kemikler işimize yarıyor.
Ya da bulaşak mı la şunlara?
Allah!
Sakın sakın.
Saldırıyor la.
Ne saldırıyor?
Büyük saldırıyor.
Ne?
Büyük saldırıyor. İnek gibi bir şey var burada.
Oğlum o çok güçlü bir şey ha. O direkt öldürüyor.
Kanka burada altından göğüslük yapmamız lazım kendimize ya da ayakkabı.
Bende var altından ayakkabı.
Saldırıyor çünkü. Yapmam lazım.
Bu ne oğlum?
Altının var mı hiç?
Ne?
Kanka? Altın var mı?
Neyim?
Altın altın.
Var ama külçe değil şey.
Tamam versene bana onları. Neredesin?
Sen ne? Ben portaldayım.
Portala niye gittim bir daha?
Geri dönek kanka, çok riskli buralar.
Ah nene gelsene buraya Mete.
Hı?
Mete kalk madene gidelim hocam. Sabah olsun.
<laughs>
Beyler P U B G'ye mi girsek la?
Ma
De yok P U B G. Yunanistan'ı girin.
İndirirsin.
Zula.
Sula doldur ha.
Bir ses geldi o neydi? Hmm, tanıdık bir sesti yani. Nasıl anlatayım size yani? Diye.
Ata bunu da bunu.
Beyler.
Lan! La!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evde mükemmel gözüküyor be.
Düzgün yapamamışsın ki Mete.
Neresi kötü?
Dur bir gel bir bakayım. Hiç bakmadım ki eve. Girdim direkt. Oh var sikeceğim.
Abi bize elma lazım, elma.
Ya neydi sen ama?
Elmayı ne yapacaksın kanka?
At eğiteceğim, at.
Neydi Ece?
Çok faydalı bir şey oğlum.
Kötü.
At, avrat, pusat.
Asik. At avrat kokonat oğlum.
İki tane oluyor.
He?
Lan.
Ne?
Ya Enes, sen vurana kadar ben biçerim. Mor.
Kendine o kadar şey almış bak. O kadar elmas kaldık kendine şey yapmış.
Ne?
Ama koyduğum sen.
Kanka la oğlum.
Beyler Zula geçecek ya.
Selam YouTube, yeni bir partla beraber daha sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Emirhan var şimdilik. Öbürleri gelir herhalde. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi bu köylüleri geliştirmemiz lazım. Onun için ben biraz şey yapacağım.
Ya köylüler çiftleşmiyor ki.
O yatak işini çözmemiz lazım da sunucuda lag var bu arada. Şöyle usta, ben şuradan girişeceğim. Biraz ağaç kesip köylüleri geliştirmemiz lazım.
Onu
La Emir.
yemek sıkıntımız bitti.
Hmm, çok şükür ya. Bir aralar biliyorsunuz çok cidden yemek sıkıntısı çekiyorduk da bu aralar iyiyiz ya.
Harbi.
Şu patates olayı iyi oldu.
Harbi patatesler iyi oldu.
La of.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Ne oluyor la?
Lava böyle gıdım kaldı ha düşmeme. Yıllar sence yavaş. Şöyle şuradan bir crafting table'ımızı alalım. elli altı tane yaptık.
Ben base'i kaybettim ya.
Ne istiyorduk?
Kanka yedi yüz elli, yedi yüze üç yüz elli işte.
Çubuk istiyorduk. Ağla ağla Firuze. Ağla. Bak yine bir şeyler oluyor. Bu mu?
<clears throat> Geldim. Aa, ben en son ölmüşüm. Yok bu ben değil. Bekle. Bekleyin bir daha çıkayım.
Şundan yapak da aklımıza gelmiş.
Abi cidden base'i kay kaybettim.
Mesajlar mesajlar.
Yapılacak.
Kim ne yazıyor? Ağla ağla Firuze ağla.
Sonra köylüyü zombi yapıp tekrardan şey yapacağız.
Allah böyle.
Benim madene inmesi lazım.
Oğlum bir köylüleri ben bir çiftleştirmem lazım.
Ben hallederim beyler onu.
Tamam. En güçlümüz maden yap.
Kanka arada bir yay fırlama sesi geliyor ya, o ne?
Bir Ya, herhalde olur işte.
Sana ben ne diyeyim.
Abi biraz oduna ihtiyacım var, çıkamıyorum şuradan.
Ben halledeceğim. Durun, odun da getirdim ben size.
Sen odunları bana atsana.
Dur şu köylüyü bir çıkartayım.
Şu yarım bloktan yapabiliyor mu?
Beyler bir tane köylü köylü kaçırdım.
Oğlum iki tane küçük zombi çıkmış. Bunlar ne yapmış böyle?
Ne?
Oğlum şey yapmıyor diyordum. İki tane birden şey olmuş.
Ben buraları da yeni görüyorum ha. Siz ne yapıyorsunuz burada? Batu.
Ya oğlum dalga.
Rızası.
Kanka ben demir golem farmı yapmaya çalışıyorum.
Ay iki tane köylü var.
İkidir zombi şey yapıyor. Emir sana geliyor.
Helal. Demek bana geliyor.
Emir öldüm. Emir sana şey köylülere doğru geliyor, haberin olsun.
Büllüğü tarafında... Enes'in büllüğü ne?
<laughs>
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 Ya şaşırdım lan, o ne diyor.
Ay oğlum. <chuckles>
<laughs>
Tamam tamam bahsettim bunu.
La bu ne? Öldüreyim mi bu zombileri? Lan!
Yok yok hayır hayır.
Hayır hayır.
Hızlandı la bu.
Emir şurayı bir kapat da.
Kanka bunlar arada depara kalkıyor, normal mi?
Vallahi kanka.
Bekle be şunu halledeyim.
Kanka burayı niye kapattın?
Sonraki kanka bunu şey yapacağız da.
Dur ben bunları çekeceğim kendime taraf. La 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 la.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel koçum gel. Gel aslanım gel.
Aynen. Şey diye kaydettim.
Kanka ben bunlara...
İçeriye zombiler girdi.
La ben soktum da. <laughs>
Ya mal mısın?
Oğlum Batur dedi öldürme diye.
Ya eşek ya.
Ben de buraya çektim.
Mal onlar değil.
Lan ne bileyim la. Oğlum iki tane zombi geldi.
Dur koyayım kanka. <laughs> Üretimdeler.
Ya taşımızın olmaması halis mi ya?
Kanka kayıyı almamız lazım. Dur önce dur. Ben hallederim, siz gelmeyin.
Tam var bende var.
Taş yok mu cidden?
<laughs> Yaptığı şeye bak.
Kanka dur. Dur. Üretimdeler dur.
Koy koy koy.
Ha çık çık.
Tamam.
Bir kanka bir, bir dur Allah rızası için bir dur ya.
<laughs>
Dur ben halledeceğim kanka. Sen bir çık Allah aşkına bir çık.
Lan oğlum bir sus bak şimdi bekle.
Ne
Kanka kırma
Gel.
yapıyorsunuz lan?
orayı. Aa, hayır bak şuraya gidecek kanka, Allah rızası için bir çıkın şuradan.
Ha.
Allah rızası.
Emir sen iyi misin? Emir sen iyi misin? Bak buraya koyacağız.
Kanka bir çık Allah rızası için bir çık ya. Bir çıkın oğlum şuradan.
Ha, tamam.
Taş lazım şuradan kırayım.
Oğlum vurmayın birbirinize.
La. Bu ne la?
Kanka. Ya masayı yaptınız mı oğlum? Haritacı masasını. Tamam gel koy şuraya hemen. Le. Koy. Koy. Koy.
Oldu mu?
Dakikalık iş on dakika sürdü ya.
Niye olmuyor? Ben bir tek başıma maden mi yapsam ya?
Gel madene.
Hı? Aha buldum.
Elmas buldun mu? Güzel. Kanka elmas altın altın da lazım bize.
Ben bu
Altın bir de kızıl,
bayağı buldum buldum. Bayağı da altın buldum.
kızıl taş da buldun mu?
Buldum buldum. Bir stek var, bir stek de zaten bulmuştum.
İyi tamam.
O yapışkan piston falan yapsam otomatik kapı falan yapacağım bir sürü de.
Gel. Lan. İskelet.
Geldim ben de. Benim niye eşyalarım gitmiş yine?
Gel.
Öldün ya sen en son.
Ne yapıyorsun la buraya?
Tarlayı dedim ya yapacağız. Hatta.
Taraftan on tane
Açık ben de geliyorum.
Çıkarsan bir daha nasıl geri gelek Enes seninle beraber?
Bilmiyor musun sen yerini?
Oğlum bayağı dolaştım ha. Bayağıdır buralardayım şu an. Of, görmeniz lazım. Kayıtta izlersiniz var ya. O kadar da yaratık var ki. Elmas, elmas, elmas. Hadi. Eksi kırk dört.
Ben bu
Aha.
Daha çok
Allah'ım, Allah'ım buldum.
buralara ekme. Buralara ekme.
Niye?
Buralara buğday ekeceğiz.
Bu kadar be, bu kadar be.
Burada mı ekeceğiz?
İlk buralara. Oğlum bak buralar da karanlık artık.
Beyler bir sorunumuz var.
Hı.
Oldu.
Ağaç bitti.
Ağaç bitmedi de patlama yaşandı.
<laughs> Ne patlaması nerede?
Nerede?
Evin önünde.
Bana vurayım.
Ya,
Tamam şöyle şuradan sonrasını şey yap.
ciddi misin Enes? Enes.
Çok bir hasar yok kanka.
Şuraya ekilmiyor.
İnşallah. Aha çıktım. Ha.
Neredesin?
Daha.
Bekle şimdi. yedi yüze kaça gideceğiz?
üç yüz elli.
yüz elli.
Aha buldum evi, tamam. Beyler bir karşılama yapın ya. seksen tane demir. kırk tane e, e, şey altın, dokuz elmasla geliyorum.
Oo.
Neredesin ki?
Elmasları sandığa koy dursunlar.
Şey yapacağım kanka, bir tane.
Yok.
Oğlum bu ağacın yarısı nerede la?
<laughs> İşte o patlamada kurban olanlardan birisiydi o ağaçta.
Hangi ağaç?
Enes gel bir sarılalım.
Dur hemen gitme gitme. Bekle.
Oğlum bir durla da şey yapacağız.
Dur oğlum bir karşılama yapacaktık da neyse.
Obsidyenler vardı burada. Ne lazım?
Tamam, burada
Kitap lazım bana.
El var köylülerin burada.
Deri kullik var orada.
Oy. Beyler ne yaptım sizce?
Ne yaptın oğlum?
büyümez.
Nereye koyak bunu?
Koy bir yere.
Eve koyak ya.
Aa burada da şey varmış da burayı bilmiyordum.
Tamam kanka tarlanın girişinde yaptım. Şu büyük kulübe gibi. Güzel. Ee, şimdi kanka gel Emir şu
Büyü masası ne işe yarar?
Büyü basıyorsun.
golem farmını tamamlayalım ya.
Ne büyüsü?
İstediğin büyüyü.
Kanka tamamlarız.
Çiftleş.
Ne işe yarar büyüler?
Daha da güçlendiriyor kılıcını.
Ee,
Kılıcın keskin olsun diyorsun ha.
Bak şimdi.
büyü haram Enes değil mi?
Bence de büyü haram dinimizce. Yasaktır.
Bak bastım bir büyü mesela. Ne bastım ben buna?
Emir bunlar büyümüş.
Keskinlik birle kılır, kırılmazlık bastım mesela.
Bir kadın tanıdım çok ağlıyordu.
Ben bir tane baltama büyü basayım.
Yüzünden
Demirci geliş, kitapçıyı geliştirelim kitapçıyı. Kitapçı çok önemli.
yaş akıyor.
Kanka şeyler ekeyim geliştireceğim.
Şeker kamışı nerede? <clears throat> Mete gel gidelim. Hadi.
Enes nerede lan?
Burada ya.
Ağaç kırıyor.
Başka
Abi.
Bu ne abi? Tıklarım ağzıma.
Ben ne yapacaktım? Ha. Tamam. Hadi. Geliyor musun Mete, yoksa ben tek mi gideyim?
Kanka End'de ne yapacağız ki?
Yok, e, Nether'da şey Blaze öldüreceğiz. Bir tane iksir şey standı yapacağız.
Kanka ora bildiğin gibi bir <laughs> yer değil yani. O kadar kötü bir yerde attı ki bizi. Hiçbir şey yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel. Yemek var mı yemek?
Oğlum bunlar sadece suyun kenarında şey yapıyormuş, yetişiyormuş.
Evet.
Niye yeni öğrendim bunu?
Dik, yemin et. Oğlum kaç yıllık Minecraftçısın? Hayır değil.
Kanka ne bileyim.
Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Haydi gidelim.
Gel lan. Ben geliyorum. Gel Enes. Burada mı?